Arkadaşlar merhaba. Antalya'nın eşsiz yaylalarından biri olan Gölcük'te yemyeşil doğanın tam kalbinde yer alan 1720 metrekarelik müstakil tapulu bir arazi. Şimdi biz oraya gidiyoruz. Temiz hava, serin yayla iklimi ve huzurlu bir yaşam arıyorsanız bu portföy tam size göre. Yanımda arkadaşım Ali Keser var.
Merhabalar, iyi pazarlar. Günaydın.
Ali Keser'le bugünlerde güzel işler yapıyoruz. YouTube'dan takipçimiz olan Elif Hanım ve Mahmut Bey'e, ki onlar yurt dışında yaşıyorlar, Londra'da yaşıyorlardı. YouTube videolarımı izliyorlardı ve Antalya'ya geldiler. Kendileriyle bir haftalık bir program yaptık ve sonunda kendilerine güzel bir villa almalarına vesile olduk, değil mi Ali?
Evet, çok güzel bir işlem oldu.
Evet.
Güzel bir sonuca ulaştık hedefe.
Biz mutluyuz, onlar da mutlu. Şimdi Ali'nin bu az önce ön bilgilerini verdiğim portföyünü görmek için Gölcük Yaylası'na gidiyoruz. Antalya'ya kısa değil mi Ali mesafe?
Evet, aslında Konyaaltı Üçoluk sınırında.
Hı hı.
Çok yakın. Üçoluk'a 500 metre tam sınırda kalıyor. Kumluca geçiyor tapuda. O yüzden biraz reytingi düşük. Onun biraz çalışmasını yapmam gerekiyor.
Hı hı.
Oraya gidip işte o bölgedeki insanlarla görüşmem lazım. Aynı zamanda oraya bir tabela asmayı düşünüyorum. Uygun bir yer bulabilirsem.
Hı hı.
Yani biraz reytingi düşük olduğu için rakam da çok iyi olmasına rağmen yine de bir geri dönüş alamıyoruz. Çözmemiz lazım bu sorunu. Sonuca gitmemiz lazım. Bakalım inşallah.
Evet. Yani aslında şey olarak mesafe olarak çok uzak değil yani bir, bir buçuk saatlik mesafe, yani bir saat mesafe çok yakın yani, ne olacak?
Bir saat. Bir saat.
Ki böyle anladığım kadarıyla hobi bahçesi yapılabilecek bir alan var. Bir şeyler ekilip dikilebilir, ne bileyim çok farklı amaçlarla kullanılabilecek.
Evet.
İçine de ev yapılabileceğini okumuştum ben açıklamalarda.
Evet, içine ev yapılabilir. Kadastral yolu var kayıtlı.
Evet.
Etrafında zaten komşular var. Ev yapılan parseller var. İmarlı değil ama metrekare çok iyi. Tam böyle ev yapılabilecek metrekare düzlenmiş. Tepede buluyor yani yamaçta burası. Burayı düzlemişler. O şekilde her şey hazır. Sadece bir kepçe girecek. Ufak tefek yine düzeltmeleri yapıp devam edecek.
Tamam. O zaman biz yola çıktık. Devam edelim. Videonun ilerleyen bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın şimdilik.
Yola devam ediyoruz. Gayet keyifli, gayet doğal güzellikler içerisinde. Siz de zaten görüntüleri izliyorsunuz. Çam kokularını böyle buram buram hissediyoruz.
Keyif ala ala gidiyoruz.
Evet, oksijen deposu bir yer burası.
Yavaş yavaş.
Daha yüksekleri tahmin edemiyorum. Daha da iyi olacak gibi geliyor oksijen açısından. Bu arada şunu da söylemek lazım. Bu güzelim ormanlarımızı her geçen gün yeni bir yangın haberiyle yanıyor olduğunu öğrenmek gerçekten içimizi acıtıyor. İnşallah bunun artık bir önüne geçilir, bir son verilir. Çıkan yangınlar bir an evvel söndürülür. Bunun için ne gerekiyorsa yapılsın, değil mi Ali?
Kesinlikle. Yani bu kadar çok yangını hiç görmemiştik. Dünyada, ülkenin her tarafında yangın var.
Evet, sizi gene bu keyifli yol manzaralarıyla baş başa bırakalım. Tarlaya gittiğimiz zaman tekrar görüşeceğiz.
İstersen çık buraya.
Çıkayım mı oraya?
Gel.
Bir dakika. Abi ya hop, kayıyor. Tamam. Evet. Biraz keçilik var. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Biz gördüğünüz o güzel yollardan geldik.
Evet. Hedefe ulaştık.
Tarlamız şu böyle dik kazılı alan var.
Düzlenmiş.
Oradan itibaren şu aşağıda hemen zaten komşu parsel yapısını yapmaya başlamış. Sanırım oraya bir ev yapıyor. Dik olduğu için de ön tarafına böyle güzel bir duvar çekmiş. Hani bu da bize bir aslında fikir verebilir bununla ilgili. Yalnız hani ben bu bölgeyle ilgili Ali bize teknik konuları aktaracak ama ben size şunu söyleyeyim, hissettiğimi söyleyeyim. Arkadaşlar Antalya'da yanıyorduk. <laughs> Buraya geldik. Yani serin hava, yani hiçbir şeye ihtiyaç yok. Şimdi kahve içeceğiz burada. Bir keyifli bir ortam oldu burası bizim için. Kahvemizi içeceğiz ama hem de şöyle bakın şu dağlar, manzara müthiş.
Yağmur geldi oraya bu arada. Yağmur geliyor.
Yani bir saat gibi bir zamanda Konyaaltı'ndan buraya geldik. Çok hoş bir ortam.
Sis var şu an burada.
Evet.
Bulutlar.
Doğayla iç içesiniz. Böyle bir ortamda yaşamak isterseniz, böyle bir ortamda keyif sürmek isterseniz Ali Keser'i arayacaksınız. Ali Keser size daha detaylı bilgi verecek ama şimdi tabii bizim videomuz özel, bize biraz burayla ilgili de bahsedecek.
Ercan Bey'i de arayabilirsiniz bu arada.
<laughs> Evet Ali, burayla ilgili sen neler söylemek istersin?
Şimdi burayla ilgili sınırdayız. Şu anda tam şu görmüş olduğunuz demir sınır en ucu tarlanın.
Evet. Evet, şu. Şuradaki taş.
Evet.
Evet.
En uç bölgesi tam karşıda, böyle uzun ince gidiyor.
Evet.
Karşı tarafta aşağıya şöyle biraz dar ve uzun bir parsel.
1721 metrekarelik bir tarla.
Evet. Burası yerleşim alanında kalıyor. O yüzden ev yapmayla ilgili bir sıkıntısı yok. Kadastrol işlenmiş yolu var.
Yapıyorlar zaten.
Evet, şu anda yapmışlar zaten. Her taraf ev burada. Aşağıda yan tarafta komşular da var.
Hı hı.
Burası tam sınırda. Üçoluk sınırında. Aslında Konyaaltı diyebiliriz buraya. Tapuda Kumluca geçiyor ama Antalya daha yakın.
Evet.
Kumluca'ya çok uzak. Burada heyelan bölgesi değil burası. Ev yapılabiliyor. Üçoluk, Hisarçandır civarında, Çağlarca civarında heyelan bölgesi olarak belirlemişler ve oraya ev yaptırmıyorlar şu anda. Ruhsat vermiyorlar belediyeden. O yüzden bir artımız evet bu var ama sadece Kumluca geçiyor tapuda. Fiyat gayet uygun şu anda. Burası 1.575.000 TL.
Evet.
Artık alıcılarını bekliyor.
Hı hı.
Biz kışın gelmiştik. Burada çok hayatı yoktu. Kışın biraz daha boş ama yazın çok hareketli yerler. Herkes burada. Antalya'da çok yaşayan yok. Çok sıcak olduğu için herkes kaçmış.
Evet.
Kemer'den de çok gelen var bölge. Kemer'in yaylası olarak da geçiyor. Zaten Söğüt Cumaz çok yakın buraya.
Hı hı.
Kemerlerin yaylası. Yani gayet alınabilecek bir mevkide ve rakamda alan kazanır diye düşünüyorum.
Alana şimdiden hayırlı olsun. <laughs>
Evet, hayırlı olsun.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.